Bela ya. <laughs> Vallahi bela. Hadi kaçın. Ormana kaçın. Ormana kaçın, canınızı kurtarın hadi. Bela bu. <laughs> Bakar mısınız bizim ufaklığa? <laughs> Hiç eyvallah yok. Öyle böyle değil. 2 dakika susarsa <laughs> neler yaşadığımızı anlatacağım size. Yaklaşık herhalde 6. günü bizle beraber. Yanlış hatırlamıyorsam 5 ya da 6. günü. Ya farkı hemen fark ediliyor arkadaşlar. Diğer yavrular gibi değil kesinlikle. Bugüne kadar pek çok yavru gördüm ama oldukça baskın bir karakter. Yemek konusunda, yatak konusunda, diğer davranışları gerçekten dominant olduğunu hemen fark ettiriyor. Kesinlikle hiç kimseye eyvallah yok. Ne keçilerimize, ne köpeklerimize, ne kedilere, ne sincaba hiç eyvallah yok. Hiç böyle kaynaşacak, alışacak gibi de değil. Hepsine atarlı. Hepsine atarlı. Hepsine, herkese de atarlı. Maşallah var. Bak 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 bak. Oo. Oo. Bu güzelliğin ismini koyduk arkadaşlar. Birazdan isminden bahsedeceğim sizlere. Neden o ismi verdiğimizi de söyleyeceğim. Biliyorsunuz bu yavruyu sahiplenmemizin sebeplerinden bir tanesi. Tabii ki daha bizde kalıp kalmayacağı belli değil. Çünkü hala belki birinin köpeğidir, belki kaçmıştır diye hala arayışımız devam ediyor ama bizde kalacak olursak sahiplenmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi pitbull'larla alakalı ön yargıyı kırabilmek. Çünkü tamam güçlü köpekler, agresif köpekler, yani bunu herkes kabul etmek zorunda ama saldırgan ya da ne bileyim işte yırtıcı, vahşi böyle köpekler değiller. Bu biraz onların yetiştirme tarzıyla alakalı. Dolayısıyla belki de bu ön yargıyı kırmak için bizle beraber kalması daha uygun olacaktır. Hemen aklıma gelmişken bizim bu ufaklığın kopyasını düşünün. Kopyasını. Fakat gözleri renkli değil. Kahverengi iki gözü de. O şekilde bir ufaklık Pendik'ten, İstanbul Pendik'ten kaçmış ya da kaçırılmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda arıyorlar sahipleri. Dediğim gibi bizim bu ufaklığın aynısı. Boyut olarak da aynı ama gözleri kahverengi. Lütfen bilgisi olan varsa bana haber verirse gerçekten sevinirim. Dediğim gibi çalınmış ya da kaçmış tam olarak bilmiyoruz. En son ufaklık da <coughs> sütlaçtan boynuzu yiyecek arkadaşlar. Hava harika. 2 gündür harika. Gerçekten buranın kışı hiç çekilmiyor. Bunu net olarak söyleyebilirim. Demek ki bu bölgelerin yazlık olarak kalmasının, yazlık bölge olarak geçmesinin sebebi de kışın gerçekten çok yoğun yağış alıyor olmasıymış arkadaşlar. Bu bölgeleri taşınacak arkadaşlar bunu çok dikkatli bir şekilde araştırsın. Burada özellikle bazı bölgeler su tutuyor. <laughs> Oy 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 lan lan.
Bazı bölgeler su tutuyor. Bu da buradaki yaşamı gerçekten oldukça olumsuz şekilde etkiliyor. Son günlerdeki yaşamımızı olumsuz şekilde etkileyenlerden bir şey daha. O da bahsetmiştim sizlere. Sansa'nın arkadaşlar kızgınlık döneminde olması ve civardaki bütün köpekleri toplaması. Bildiğiniz artık sağda solda ne kadar köpek varsa hepsi bizim evin etrafında pervane. Sansa'yı zapt edemiyorum artık. Hakikaten kız babası olmak zormuş arkadaşlar. Önümüzdeki hafta Cuma günü Sansa'nın kısırlaştırılmasını yapacağız. Evet arkadaşlar, ufağımızın bu ufaklığın adını ne koyduk diyecek olursanız, az önce dedim ya sizlere, amaç pitbull konusundaki biraz ön yargıları kırmak. Yani insanların pitbulllara bakış açısını değiştirmek. Tabii ki bu demek değil ki örneğin Ponçik'le biz serbest bir şekilde okula gidebiliyoruz. Ponçik'le ya da Kadife'yle serbest bir şekilde sahillerde gezebiliyoruz. Muhtemelen bu ufaklıkla bunu bu kadar serbest şekilde yapamayacağız. Çünkü gerçekten çok güçlü bir köpek. Bunu hemen anlayabiliyorsunuz. Tehlike arz edecektir dışarısı açısından. Ama en azından insanları da hani bilindiğinin aksine ya da genel kanının aksine işte durduk yerde saldıran, durduk yerde bir şeyleri parçalamaya çalışan hayvanlar olmadığını gösterebilmek. Bunun pek çok örneğini zaten videolarla görebilirsiniz. Özellikle yurt dışında bebek bakıcısı olarak kullanılan köpeklerdir pitbulllar. Bunların videolarını izleyebilirsiniz. Dolayısıyla biz de böyle bir ön yargıyı kırmaya faydası olur diye arkadaşlar, bu ufaklığımızın adını böyle gücün simgesi, işte çok güçlü atik falan demek yerine daha böyle insanlara sempatik gelir diye Melahat koydum arkadaşlar. Yani bundan sonraki ufaklığımızın adı Pitbull Melahat. Umarım sizler de <laughs> beğenmişsinizdir. Karizma biraz çizilmiş gibi ama olsun. Melahat artık ismiyle inşallah büyüyecek, yaşayacak. Bakın istisnalar hariç, yani herkes için geçerli bir şey değil bu. Ama özellikle mesela dikkat ettiyseniz genç kardeşlerimiz pitbull sahiplenmek istiyor. Hele ki Melahat'ın çok fazla taliplisi vardı. Bu biraz şundan kaynaklanıyor. Ben küçükken, herhalde hala aynıdır, benim yaşıtlarım genelde olduklarından büyük görünmek için ya da daha çabuk büyüyeceklerini sandıkları için sigaraya başlardı. Benim kendi arkadaşlarım, kendi yaşıtlarım. Yani sigara içtikleri zaman biraz daha böyle kendilerini şey zannederlerdi. Daha büyük zannederlerdi. Şimdiki genç kardeşlerimizde de genelde arkadaşlar bir pitbull sahibi olursam insanlar bana daha fazla saygı duyar. Daha böyle büyük görünürüm. Daha güçlü hissederim düşüncesi var. Dediğim gibi istisnaları saymıyorum ama genel olarak genç kardeşlerimizin pitbull besleme hevesi böyle. Hatta bakımıyla alakalı araştırmalar yapıyorum. Videolarda gördüğüm kadarıyla gerçekten öyle. Yani pitbull genç çocukların sanki eksik tarafını dolduruyor gibi. Yani hayatta varım yoğun bir tane pitbull işte. Onunla işte hani nasıl diyeyim size, daha güçlü hissediyorum. Onunla daha olgun hissediyorum. Maalesef bu kafada olan genç kardeşlerimiz var. Ha, sigaraya başlamak çok daha iyidir. Buna bir şey diyemem. Pitbull beslemek de sonuçta kötü bir şey değil. Ancak yeter ki onu arkadaşlar gerektiği şekilde yetiştirebilirim. Çünkü maalesef kötü örnekleri de var. Yani dediğim gibi araştırma yaparken Bakımıyla alakalı ya da eğitimiyle alakalı pratik işte videolara falan bakarken maalesef gerçekten bunu sürekli olarak ikide bir saldırganlığını gündeme getiren, işte Pitbull'la Kangal karşı karşıya geldi, işte Pitbull'umuz da şuradaki bilmem kim karşı karşıya geldi, çocuklar saldırdı, Pitbull'la kovaladık falan arkadaşlar. Bunlar tamam olacaktır, bir şey diyemeyiz bunlara ama kötü örnek teşkil eder. O yüzden de umarım bizler Pitbull'un biraz daha iyi taraflarını göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Buradaki kötü taraf şu. Az önce bahsettiğim videolar insanlar izliyor diye daha doğrusu özellikle hazırlanmış kurgular. Basit amatör kurgular. Bunu zaten çocuk ne var lan derken böyle güle güle geliyor. Ha falan arkadaşlar ya birbirleriyle. Dolayısıyla hani böyle şeylerin ilgi çekmesi yerine inşallah Melahat'in ilgi çekmesi çok daha iyi bir örnek teşkil edecektir. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Umarım sizler de ismini beğenmişsinizdir. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Ben iki isimde kaldım açıkçası. Ya Jennifer ya da Melahat. Yani Pitbull Jennifer ya da Pitbull Melahat olacaktı. Türkçe olması bana daha uygun gibi geldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şu anda yoruldu. Artık gırtlağı acıdı inanın bana. Sütlaç'a keşküle havlamaktan. Hiç durmuyor. Hiç eyvallah yok. Görüyorsunuz maşallah hiç eyvallah yok. Eve gider gitmez tekrar atarlanmaya başlayacak. Bu arada Feriştah ve Şuri'yi arkadaşlar evde bıraktım. Neden evde bıraktım? Bakın artık 7 tane köpeğimiz var. Burada ki az önce videoyu ben kestim. Belki fark etmişsinizdir. Karşıdan gelen baba kız vardı. İnsanlar gelip geçiyor. Dolayısıyla zapt etmek oldukça zor oluyor. 7 köpeği mümkün değil benim zapt etmem. En önde fırlayan diyeyim. Milleti yoldan çıkartan diyeyim. Feriştah ve Şuri olduğu için onları evde bıraktık. Onlar biraz inlediler, biraz havladılar ama yapacak bir şey yok. Burada tek başımıza yaşamıyoruz. Umarım ilerleyen dönemlerde böyle tek başımıza olabileceğimiz bir orman keşfederim. Oraya yerleşirim ama şu anda insanlarla iç içe olduğumuz için dikkat etmemiz gereken hususlar var. Ufaklık Kalesi ve Kadife ile beraber harika anlaşıyor. Ponçik hiç sevmiyor, öyle söyleyeyim. Nereden çıktı bu da? Bir tane daha geldi yancı der gibi sanki. Her şekilde hırlayıp duruyor ama 3-4 ay sonra muhtemelen hırlayamayacak. Çünkü kesinlikle eyvallah diyecek bir köpek değil. Bunu net olarak söyleyebilirim. Eğitimlerine hız vereceğiz. Çünkü zamanı geldi geçiyor artık eğitim konusunda. Eğer eğitilmezse kesinlikle ileride baş edemem. Çok güçlü arkadaşlar. Yani vücudu tamamen kas. Biraz Feriştah'ın vücuduna benziyor ama çok daha güçlü diyebilirim. Senden bahsediyorum. Senden bahsediyorum. Seni bücür. Senin ben gözünü yerim. Senin gözünü yerim ben. Gel. Melat. Melat. Kimden bahsediyorum ben? Gel bakayım buraya. Bak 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 bak. Onlar da benim bodyguardım. Onlar da benim bodyguardım. Saldır. Sütlaç. Kıs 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 kıs.
<laughs> Sütlaçın umurunda mı? <laughs> Ya maşallah hepsi evin içinde. Gayet huzurlu ve mutlu. Dünkü videoda hatırlarsanız yeni evimizde maşallah koşturup duruyorlardı. Açık alan seviyorlar. Özgür olmayı seviyorlar. Öyle alıştılar, öyle büyüdüler. Şimdi bahçenin içinde kapalı kalma konuları sıkıyor ama muhtemelen bu hafta içerisinde yeni evimize taşımış olacağım arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle yapacağız. Bu ev burada kalacak. Ben öncelikle köpeklerle birlikte diğer tarafa geçeceğim. İşte ufak tefek eşyaları götüreceğim. İşte ne bileyim televizyonun uydusu vesaire falan bunları halledeceğim. Muhtemelen çarşamba, perşembe günü geçmiş olacağım. Dün köpeklerimizin evini zaten yeni evimize koydum. Onun da montajına başlayacağım. Biraz zor olacak. 1000 tane parça var arkadaş. <laughs> Vallahi bilmiyorum bakalım nasıl yapacağız. Ne kılavuz var ne bir şey var. Artık bir şekilde köpeklerimizin evinde yavaş yavaş oluşturup muhtemelen çarşamba gününe doğru yeni evimize geçmiş olurum diye düşünüyorum. En azından etraf sakin. Dünkü videoda da gördüğünüz üzere. Onlar da akşama kadar koşturup dursunlar. Biraz daha soğuk olacak zannedersem orası. Şömine yeterli ısınmayı sağlayacak mı bilmiyorum. Ama en azından ufak bir radyatörümüz var. Gerekirse onu da kullanırız. Yeni evimizde çok daha güzel formatlar, çok daha güzel içerikler oluşturacağız diye düşünüyorum. Çünkü ben Alf'i başrole koymak istiyorum arkadaşlar orada. Özellikle Alf'in bulunduğu evden evin içine, salona geliş gidiş yolu yapacağım. Gerçekten özlüyorum. Farkındasınız, göremiyorum bile Alf'i. Yanına ancak akşamları gidebilirim. O da uyumuş oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerdeki video formatlarımızda arkadaşlar Alf'le alakalı pek çok farklı yerde pek çok farklı videolar çekeceğiz. Çünkü biliyorsunuz bir amacımız var. Bu amacımıza ulaşabilmek için bir an önce kanal seviyemizi yükseltmemiz, abone sayımızı çoğaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna gerçekten ihtiyacımız var. Ama sahiplendirmeler konusunda, ama kaynak konusunda, ama gönüllü arkadaşlarımız konusunda çok daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Gönüllülükle alakalı mesaj atan herkesin eline koluna yüreğine sağlık. Çok teşekkürler ki ilgilendiniz. O mailleri kontrol etmekle alakalı. Mailleri kontrol etmek için attığınız mailleri ben henüz kontrol edemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten benim kendi işlerim de bu ara biraz yoğun. Mutlaka dönüş yapacağım. Ama artık mail atmazsanız sevinirim o konuda. Herkes ilgisinden dolayı çok teşekkürler. Ben de bunu bekliyordum zaten. Olması gereken bu. Umarım bundan sonra da bak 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 her konuda arkadaşlar bu şekilde iştirak sağlamış oluruz ki iştirak olmazsa, hep birlikte hareket edemezsek inanın bana başarıya ulaşamayız. İyi gidiyoruz. İnşallah bu yılın sonuna doğru istediğimiz abone seviyesine ulaştığımız zaman mama konusunda sıkıntımız kalmayacak. Veteriner hizmetleri konusunda sıkıntımız kalmayacak. Sahiplendirme konusunda sıkıntımız kalmayacak. O yüzden ilgi çekecek videolar paylaşacağız arkadaşlar sizlerle. Aslında çok güzel video hazırlamıştım. Gerçekten çok güzel video olmuştu. Çok da hoşuma gitmişti. Neydi o video? Türk sinema tarihindeki hayvanlar. Hatta bir ara şey diye düşünmüştüm. Türk sinemasındaki hayvanlar diye başlık atayım falan diye. Bütün hayvanları koymuştum arkadaşlar. Gerçekten. Ama maalesef hemen hemen hepsinden telif geldi. Dolayısıyla paylaşamadım. Bunun gibi ilgi çekecek Yine hayvan temalı, hayvanlarla alakalı olacak güzel videoları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Aslında bugün bir video daha hazırlamıştım hayvanlarla alakalı. Geçtiğimiz haftanın en ilginç hayvan haberiydi. Onu artık yarın paylaşmış olayım sizlerle. Ufaklığın sesinden ne anlattığımı bile duymuyorum ben. Maşallah gördüğünüz üzere. Ama alışacak arkadaşlar, endişe etmeyin ki eğitimlerine de yeni yeni başlıyoruz artık. Yani kısacası arkadaşlar, umarım Pitbull Melahat ismini beğenmişsinizdir. Bu konudaki yorumlarınızı benimle paylaşırsanız gerçekten sevinirim.